İnanılmaz şeyler oluyor şu an. Aa derken gol mü oldu? Penaltı. Penaltıyı kurtarmıştık. Penaltıyı kurtarıp sonra gol mü yedi Fenerbahçe? Lan ya. Bizim yapay zeka az kalsın <laughs> 2'de 2 yapıyordu. 2-0 olmuştu. 2-0 olmuştu. Şu anda burada gol gözüküyor ama benim yayında daha gelmedi. Evet, 7 Fenerbahçe. Geçmiş olsun. Yapay zeka az kalsın 2'de 2 yapıyordu arkadaşlar. Dün Galatasaray maçını bilmişti skor olarak. Oo, çok iyi şut. Ha, boş kale seken top. Ivanovic attı. Neyse ya, burada herhalde Fenerbahçe vermez. 2-1 maç bitti yani kağıt üstünde bitti diye açtım yayını. Pratik olarak bitti. Şu anda neye itiraz ediyor oyuncu anlamadım. Fenerbahçe kazandı diye yorumluyorum. İlk yarı berbat bir oyun. Zaten konuşacağız. Beşiktaş'ın maçını da konuşacağız. Birazdan Beşiktaş maçına da geçeceğiz. İlk olarak bir maçı tamamlayalım. Sonra Beşiktaş'ı konuşuruz. Beşiktaş'ın 11'ini bir bahsedeyim kısaca. Mustafa Erhan Hekimoğlu'na şans vermiş hoca ki bence doğru bir tercih. Biraz riskli olduğu için bu riski almayacağını düşünüyordum ama almış. Avrupa maçlarındaki orta saha üçlüsünü, yani mantık olarak o orta saha üçlüsünü, yani tempolu bir orta saha üçlüsü, daha tutucu bir orta saha üçlüsünü almış. Onana, Al-Musrati, Gedson üçlüsünü. O anlamda iyi. Bir dakika, gol kontrol ediliyor bu arada. <laughs> Umarım iptal olur. Umarım iptal olur. Yok, verdi. Neyse, daha sert bir orta saha üçlüsü ve kontraya kaçacak Rashica, sol tarafta Rafa. Yani merkezi daha kalabalık tutmak isteyen bir Beşiktaş var. Neden VAR'a gitti ona bakıyorum şu anda. Yani offside kontrolü, offside olabilir gibi duruyor ama. Neyse. Mustafa tercihi de çok mantıklı çünkü defans arkasına çok boşluk verebilen bir takım ve Immobile'nin prese katılımı da zayıf oluyor ve biraz yoruldu. Defans arkasına uzayabilecek bir oyuncu Mustafa o açıdan doğru ve güzel bir tercih olmuş bence. Umarım gol ya da goller atar Mustafa diyelim. Dönelim Fenerbahçe maçına. Fenerbahçe maçı çok anlamsız ve stresli bir maç oldu. Anlamsız stresli bir maç oldu daha doğrusu. Şu an hala bitmesini bekliyorum bir yandan. İlk yarı aslında devre arasında konuştuk. Gerçekten çok kötü bir Fenerbahçe performansı vardı. Özellikle ilk 25 dakika. Bu arada Livakovic ne yapıyorsun abi? Hala Fenerbahçe zorlanıyor yani. Zorluyor daha doğrusu. Gol yemek için uğraşıyor. Değişik, değişik. Gerçekten Fenerbahçe'nin şu maçı bitirememiş olması, 10 kişi kalmış takıma karşı bitirememiş olması kötü. Son 1-1,5 dakika. Gerçi penaltı da oldu uzatmalarda. O yüzden biraz uzayabilir ama ben isterseniz en baştan başlayayım. Şimdi ilk dakikalarda gerçi konsantre olamıyorum böyle de. Biraz chatten gideyim, ondan sonra taktiğe geçeriz. Sonrasında da şeye geçeriz. Bir saniye. Beşiktaş maçına geçeriz. Cherendro Onana'dan daha iyi değil mi demiş Burak Yıldırım. Bence de öyle. Ama anlamadım yani Cherendro, Mario da daha iyi ama daha tutucu, yani iki tane defansif orta saha istemiş bence hoca. Beşiktaş yener, Ajax kötü takım demiş Sıla. Umarım öyle olur.
Yine de bu maçta bir şans bulacaksa Semih girmeliydi demiş Yusuf. Ya biraz öyle değil. Mustafa'nın fiziği de var ve Semih'ten daha hızlı, açık alanda daha hızlı gidebiliyor bence. Semih açık alanda koşan bir oyuncudan ziyade dar alanda iyi işler yapan bir oyuncu. Ama Semih'i santrafor olarak oynaması gerektiğini düşünüyorum ben de. Kanatta biraz olmuyor bence. Semih şans bulacak oyuncu olmaya geçti demiş Gözlük Bey. Katılıyorum. Onana yerine Salih demiş Yusuf. Ya Beşiktaş'ta inanılmaz fazla şey var şu anda. Orta saha oyuncusu var. Gol atan Sykes, Pickot'taki Sykes'ın torunlarından galiba demiş arkadaşımız. Hadi maç bitsin artık ya. Union Saint-Gilloise maçı son dakikalar oynanıyor hala. Evet, Fenerbahçe'ye aslında girelim isterseniz. İlk yarı devre arasında detaylı konuştum. Kaçıranlar devre arası yayınını izleyebilir. Çok detaya girmeyeceğim çünkü Beşiktaş maçına da geçeceğiz. O yüzden hızlı bir şekilde toparlamaya çalışacağım. Genel olarak oyun kurulumu berbat bir Fenerbahçe vardı ilk yarıda. Çünkü ne yapıyordu Fenerbahçe? Out'larda Çağlar out'u kullanıyor. Livakovic'e veriyor. Livakovic Becao'ya veriyor. Becao Mert'e veriyor. Mert pas verecek kimseyi bulamıyor. Çünkü 3 kişi bir anda kapatıyorlar burayı. Fred boşa çıkarsa Fred alıyor. Alabilirse çıkmaya çalışıyor Fenerbahçe. Ama alamadığı zaman, ki genelde alamadı, Mert uzun vuruyor. En-Nesyri burada. Uzun topla Mert En-Nesyri'ye gönderiyor. En-Nesyri hiçbir hava topunu alamıyor ve Fenerbahçe'nin atağı burada bitiyor. Hatta istatistikler üzerinden göstermek istiyorum. Kendi kalesine atan Burgess ilk yarıda 14'te 14 hava topu mücadelesi kazanmıştı. Bu güncellenmemiş herhalde. 13'te 11 yazıyor çünkü. Evet, maç bitti bu arada. 2-1 kazandı Fenerbahçe. Tebrikler. En-Nesyri hava topu mücadelesi 17'de 6. İlk yarıda bakmıştık. 12'de 2 mi neydi En-Nesyri? Burgess'e bakalım. Burgess 13'te 11, ilk yarıda 10'da 10'du yanlış hatırlamıyorsam. Dolayısıyla Burgess'le En-Nesyri'nin ilk yarıda girdiği bütün ikili mücadeleleri Burgess kazanmıştı. Burada aslında maç önünde 4'lü bir savunma var gibi gözüküyordu ama kağıt üstünde dörtlü gözükse de biraz daha üçlüye dönen hibrit bir sistemle oynadılar. Niang burada bayağı zorladı. Bunun haricinde topla çıkışlarda top İrfan Can'a geldiğinde İrfan Can topları ezdi. 12'de 12 idi demiş Hüseyin. 12'de 12 olamaz. 13'te 11 yazıyor şu an. İrfan Can burada sürekli top ezdi. Çünkü ve inanılmaz kötü oynadı. Özellikle ilk yarıda. İkinci yarı biraz toparladı ama bakın 10'da 2 dribbling başarısı. Yani 10 kere dribbling denemiş ve 8'inde topu kaybetmiş. 5'te 1 ortası var. 4'te 3 uzun top yapmış. O güzel. Ama 15 ikili mücadeleye girmiş. 5'ini kazanabilmiş. İrfan Can'ın 15 ikili mücadeleye girmesi zaten saçmalık. Bir kanat oyuncusunun bu kadar fazla ikili mücadeleye girmek durumunda kalmaması gerekiyor. Oyun planındaki bütün sıkıntıları gösteriyor. Onunla beraber Becao sürekli Çağlar'ın arkasını, Çağlar sürekli Becao'nun arkasını toparlamaya çalışırken gözüktü. Bu da stoperlerin birbirleriyle ne kadar uyumsuz olduğunu gösteren bir anekdottu bence. Dolayısıyla ilk yarıda kötü bir Fenerbahçe vardı. 26. dakikaya kadar Fenerbahçe'nin hiç şutu yoktu ve oyun olarak ben Mourinho'yu inanılmaz eleştirdim. Devre arasında yayınını isterseniz bir daha izleyebilirsiniz. Tekrardan yormamak için Beşiktaş maçına da biraz daha hızlı girebilmek için, çünkü 13 dakika 15 dakika sonra başlayacak o da.
Hızlı bir şekilde geçmeye çalışacağım. İkinci yarıda ne oldu derseniz 48. dakikada bir pozisyon var. En-Nesyri niye o kadar acele etti bilmiyorum. Szymański'nin pasında sol ayağıyla çok net bir pozisyonda direkt vurmaya çalıştı. Aslında birazcık kontrol edip vursa ya da daha önüne kontrol alıp da vursa çok net bir pozisyon olabilirdi En-Nesyri tarafından ama gitti acele etti orada ve ne yazık ki golü atamadı. Hoppa bir saniye. Devamında direğin üstünden giden arkaya bir top var. İrfan dışarı vuruyor. İrfan'ın korneri var. En-Nesyri kafaya yine vuruyor ve köşeye doğru yavaşça gidiyor. Vanot kurtarıyor çizgide bu pozisyon var. Devamında yani ikinci yarıda artık pozisyon saymaya başlayabiliyoruz Fenerbahçe için ama ilk yarıda gerçekten 26'ya kadar hiç pozisyon yok. Şut yok, şut yok. Bir tane kornerleri var adamların. Korner de şöyle olmuştu. En-Nesyri önde baskı yaptı Fenerbahçe ve Burgess sanıyorum heyecan yapıp topu dışarı gönderdi. Ki Burgess kendi kalesine attığı gol ve o pozisyonun dışında gayet güzel oynadı bence. Onun haricinde oyuncu değişikliklerini not almışım. Oyuncu değişikliklerinden sonra hala verdiğimiz pozisyonlar oldu bu arada. Net bir şekilde her şeye girmeyeceğim şu anda. Rakip, şöyle bir notum var. 2-0 biraz geç bulduk. Yani 10 kişi kaldı Fenerbahçe, rakip takım 10 kişi kaçıncı dakikada kaldı bir daha bakalım. Ki o kırmızı kart mı biraz tartışılır bence. Çaprazdan gidiyor. O kadar net bir pozisyon mu emin değilim ben. Penaltı değil. Dışarıda yapıyor müdahaleyi. O kesin ve çok hafif bir müdahale yapıyor. Birazcık ağır olabilir mi diye düşündüm ben ama sonuç olarak yani son oyuncu olarak değerlendirdi hakem ve biraz hakem yorumu içeriyor bence. 73. dakikada gol oluyor. Kırmızı kart oluyor. 77'de değişiklikleri yapıyoruz ve 82'de anca golü atıyoruz. Ve bu dakikaya kadar 80-82'ye kadar yani bu aradaki 10 dakikalık bölümde Fenerbahçe hücum yapmadı doğru düzgün. Benim anlamadığım kısım o. Fenerbahçe özellikle Becao, Çağlar, Oosterwolde, daha doğrusu Amrabat oyun kurulumunda soluna geliyordu Çağlar'ın ki sağlak bir oyuncu, niye soluna geliyor bilmiyorum. Burada Amrabat'la Çağlar orta sahada rakiple dalga geçer gibi paslaştı üst üste 5-6 kere. Ya rakip 10 kişi bu formatta lig formatı, direkt şimdi lig puan tablosunu açalım. Lig formatı ve senin averaj kasman gerekiyor. Yani 8. sırada şu anda Fenerbahçe. 2-0, 3-0 olsa, bugün 3-0 olsa Fenerbahçe lider olacak Lazio ile birlikte. Şu anda 8. sırasın. Aradaki fark bu kadar net olacak. Çünkü sezon bittiğinde de yani 8 maçın sonunda da aynı puanda 3-4 tane takımın olduğunu göreceğiz ve averajlar çok fark edecek. Evinizdeki en kolay maç bu Union Saint-Gilloise çünkü diğer takımlar daha güçlü kağıt üstünde ve Fenerbahçe bu maçta alabileceği farkı almalıydı bence. Orada gidip de orta sahada yani rakiple dalga geçer gibi paslaşmanın hiçbir mantığı yok bence. Ki o paslaşmanın devamında rakip basmaya başlayınca geri çekildi Fenerbahçe ve hızlı hücum ki çok kötü bir hücum aslında. Çıkmıştı En-Nesyri. Burada şimdi oyuncular üzerinden gitmeyeyim. Dzeko pası veriyor. Makida ayağının altından kaçırıyor. O şekilde anca burada Osayi Samuel var. Osayi Samuel alıyor. Osayi Samuel iyi bir şut çıkarmıyor. Kalecinin üstüne vuruyor. Kaleci içeri çeviriyor. Burgess'e çarpıyor. Gol oluyor. Yani kuş taşa çarpıyor, o şekilde gol oluyor. Yani Fenerbahçe'nin hiçbir pozisyonu yokken, pozisyondaki her şey yanlış yapılmışken Dzeko çok kötü bir pas veriyor, Makida'dan sekiyor. Osayi kötü vuruyor, kaleci çıkarıyor, Burgess'e çarpıyor, gol oluyor. Yani inanılmaz bir şans ve o sayede 2-0 oluyor. Belki o sayede <laughs> Osayi.
Osayi Samuel'in burada tabii katkısı büyük ama sonrasında yani hiçbir şey yok. Yine hala hiçbir şey yok. Hala Fenerbahçe daha fazla gol atabilir. Rakip 10 kişi hata yapmaya meyiller artık, hata yapıyorlar. Ve burada bu kadar hata yapan bir takıma karşı Fenerbahçe oyunu geride kabul etmeye devam ediyor. Ve devamlı Osayi Samuel burada çok anlamsız bir kırmızı kart pozisyonu. Hem penaltı yapıyorsun hem sarı kartın var. Çok anlamsız. Yani topu adam içeri çeviriyor. Zaten hiçbir şey olmayacak artık. İçeride kimse yok. Gidiyor Osayi Samuel adama kayıyor. Bu aslında Abdülkerim'in yaptığı faulün bir benzeri oldu. Ama burada çok daha net bir temas ve faul var. Ve oradan penaltı veriliyor. Böylece kurala göre UEFA'da da bu penaltıların verilmiş olduğunu görmüş olduk. Dediğim gibi benim oyun görüşümde artık top gittikten sonra çok faul vermek doğru gelmiyor. Ama demek ki böyleymiş. Dolayısıyla burada Osayi'nin çevirdiği top, daha doğrusu yaptığı penaltı. Penaltıyı Livakovic kurtarıyor bu arada. Hala 2-0. Hala bizim yapay zeka doğru tahmin ediyor. Ancak devamında yine laubali bir savunma. Kırmızıyla alakası bile yoktu mu? İkinci sarı karttan kırmızı gördü. Neyse. Devamında yine dikkatsiz bir savunma. Savunma çizgisini ayarlayamayan bir Fenerbahçe ve arkada Ivanovic miydi? Golü atan Ivanovic değil galiba. Başka bir oyuncu, sonradan giren bir oyuncuydu. Golü atıyor. Sykes atıyor golü. Ve dolayısıyla Fenerbahçe burada 2-0'la kazanabileceği, hatta daha da farka götürebileceği, 3-0, 4-0 bulabileceği bir maçta yine son saniyelerde stres dolu zorlayarak o şekilde kazanıyor. Genel olarak ikinci yarı çok daha iyi bir Fenerbahçe var ama yani Lille maçı, iki Lille maçı değil, bir Lille maçı, ilk Lille maçı, iki Lugano maçı ve bugünkü 5 Avrupa maçının 4'ünde Fenerbahçe ilk yarı berbat ve ikinci yarıda biraz top oynamaya başlıyor. Hepsinde böyle oldu ve Mourinho bunu nasıl hala çözemiyor anlamıyorum ben. Yani maça nasıl iyi bir planla çıkamıyor Fenerbahçe ya da Mourinho o kadar planını açık ediyor ki bence rakip takımlarda her seferinde benzer bir şey uygulayarak önde basarak Fenerbahçe'nin oyun kurulumunu bozuyor. Sürekli uzun topa gönderiyor. En-Nesyri uzun toplarda iş yapamıyor. En-Nesyri'nin amacı buydu. Alınma amaçlarından bir tanesi. Ama gördüğünüz gibi bir daha göstereyim. Hava toplarında 17'de 6 ki ilk yarıda bu çok daha kötüydü. 12'de 2 idi. Berbat bir hava topu mücadelesi, başarısı var En-Nesyri'nin. Onun haricinde Becao mesela SofaScore'da maçın oyuncusu oldu. Asist yaptığı için de burada öne çıkıyor. İlk yarıda çok kötüydü ama 3 kere arkasına oyuncu kaçırdı. Hamle hataları yaptı. Bir tane bomboş pozisyonda kafayı vurmadığı için arkasına oyuncu kaçtı. Vuramadığı için gibi gibi durumlar da vardı. Çağlar da o dakikaya kadar, gole kadar kötü oynuyordu. Golden sonra bence bayağı toparladı. Özellikle ikinci yarıdaki performansı da gayet iyiydi. Ama Szymański ile Fred yine yokları oynadı. Orta sahada yaratıcı olmasını beklediğiniz, aynı zamanda topu buradan çıkarmasını beklediğiniz iki oyuncu hiç etkili değildi. Fred birazcık daha ikinci yarı toparladı ama özellikle Szymański gördüğünüz gibi 6.4 %59 pas isabeti. Yani merkez orta saha gibi oynayan bir oyuncunun %59 pas isabetiyle bitirmesi hiç kabul edilebilir değil. Fred de %84'te bitirmiş. Nispeten daha iyi. İkinci yarıda dediğim gibi toparladı. 8'de 4 ikili mücadelesi falan var. Cengiz'i çok fazla görmedik. Savunmada daha çok gördüm Cengiz'i. İrfan dediğim gibi kötü bir maç çıkardı. Livakovic penaltı ile birlikte üstüne koydu ki genel olarak zaten güvenilir bir performans vardı. Oosterwolde iyi götürdü. Mert Müldür ilk yarıda pas hataları anlamında çok kötüydü ve Osayi Samuel niye oynamıyor dedik. Osayi Samuel girdi. İki sarı kartla atıldı. Belki de doğruymuş. Yani bir sarı kart da bu arada zaman geçirmekten, yani rezalet bir kırmızı kart ikilisi. Diyelim ve Beşiktaş'a geçelim isterseniz arkadaşlar. Beşiktaş anketimiz şu anda Ajax Beşiktaş maçı nasıl sonuçlanır? 900 kişi oy vermiş ama beğeni butonuna basmamışsınız. Birazcık basabilirseniz sevinirim. Yaklaşık 800 kişiyiz. Maçtan sonra da ve devre arasında birlikte olacağız. Bol bol Beşiktaş konuşacağız. Merak etmeyin. Anime Doktoru bu arada sormuş. Fenerbahçe'yi öyle kapatalım. 45 lira göndermiş. Teşekkür ederim. Sence sorun sadece yönetimsel mi abi? Fenerbahçe ne yapmalı demiş. Sadece yönetimsel değil. Tabii ki Mourinho da kötü bir teknik direktörlük performansı gösteriyor. Burada yönetim anahtarları Mourinho'ya teslim etti ve Mourinho şu anda bu anahtarlarla iyi bir iş yapamıyor bence. Ama sonuçta yönetimin de Mourinho'yu daha iyi idare edebilmesi gerekir. Bu karşılıklı ikili bir iş. Bu arada Fenerbahçe taraftarını ayakta alkışlamak lazım. Bence bugün oyun çok kötüyken bile 90 dakika susmadan bağırdılar ve bu kötü karamsar havayı da, derbi sonrası olan karamsar havayı da bence çok güzel üstlerinden attılar. O yüzden de Fenerbahçe taraftarını tebrik ediyorum. Son dönemde çünkü çok fazla düştüğü anları görüyorduk Fenerbahçe taraftarının ama bugün skora göre değil, genel olarak iyi bir performans gösterdi onlar da. Demek ki isteyince oluyormuş. Bütün takımlarımıza örnek olsun. Bütün takımlarımız skor fark etmeksizin, oyun fark etmeksizin tribünler böyle olduğu zaman bir şekilde galibiyet gelebiliyor. Devam edelim şimdi Beşiktaş'a. Beşiktaş'ta bir 3-5-2 mi falan muhabbetleri dönüyor. Olabilir. Şu anda mesela bir arkadaşımız sormuş. Karşılama 5-3-2 gibi mi olur demiş. Valla bilmiyorum. Olabilir. Onana'yı 3. bir stoper olarak konumlayabilir. Paulista'nın yanına 3. bir stoper olarak yapabilir. Ama burada Svensson kanat beklik ne kadar yapabilir bilmiyorum. Enteresan bir 11 çıkardı Van Bronckhorst Hoca. Zaten dediğim gibi yani burada Mustafa tercihi biraz önce bahsetmiştim ama yeni gelen arkadaşlarımız vardır beğeni butonuna basarken onlar. Mustafa tercihi çok cesur ve çok doğru bir hamle. Niye? Çünkü Mustafa bu iki stoperin yapabileceği hataları ki önde çok fazla pas yapan, daha doğrusu savunmada çok pasla çıkan bir takım olduğu için oraya baskıyı arttırabilecek bir oyuncu ve Gedson burada çok önemli. Yani Rafa Mustafa basmak yerine Gedson Rafa Mustafa ya da direkt Gedson Mustafa basmak, o 4-4 yani o ikili karşılamada Gedson'la birlikte basmak bence çok daha iyi. Şimdi burada savunma ağırlıklı bir kadro olarak gözüküyor. Evet, mesela Kopernikus demiş, katılıyorum ki öyle bir kadro. Çünkü orta sahayı almak isteyeceksiniz. Jordan Henderson'la Kenneth Taylor da birazcık daha defansif özellikleriyle de öne çıkabilen oyuncular olduğu için Orada tam dişe diş bir mücadele olacak şu anda. Böyle bir hayali var bence. Al-Musrati'nin sertliğini beğenmiyor, top kullanımını beğeniyor. Dolayısıyla onun yanına Onana'yı koymuş. Daha sert bir orta saha yapmak istemiş. Gedson zaten 10 numara gibi gözüküyor. Yani 3. orta saha olarak orayı iyice parçalamak istiyor bence hoca. Bu plan tamamen Rashica ve Rafa ile birlikte önde basıp Beşiktaş'ın oradan etkili olmaya çalışacağı bir plan gibi gözüküyor. Özellikle Mustafa tercihi de yine söylediğim gibi bu önde basmaya hem katkı verebilecek bir oyuncu. Çünkü biliyorsunuz ki Immobile biraz daha ağır kalıyor ve yoruldu son maçlarda. Mustafa hem öndeki baskıya katkıda bulunabilir hem de Ajax'ın önde oynadığı zaman, yani Ajax topu aldığında da çok fazla arkada boşluk verebilen bir takım olduğu için arkaya Mustafa'yı sarkıtabilir. Rafa'yı, Rashica'yı sarkıtabilir. Yani Rafa da hızlı bir oyuncu. Rashica da hani Rafa merkezde oynadığı için o kadar hızlı gözükmüyor belki ama koptu mu kopan bir oyuncu. Yakalayamıyorlar koptuktan sonra. O yüzden Rashica ile Rafa'yı kanatlarda koyup Mustafa'yı da yine hızlı olan bir oyuncuyu santrafora koymak hiç mantıksız değil bence. İrem teşekkürler. Henderson Ajax'ta ne işi var diyen var. Bence mantıklı olmuş. Onana defansif anlamda iyi bir oyuncu demiş Emin. Ya açıkçası iç sahada böyle bir 11 çıkarsa ben eleştiririm. İç sahada Onana, Musrati, Gedson orta sahasıyla çıkarsa bence sıkıntı olur. Ama burada Onana tercihi, yani hem dediğiniz gibi 3. bir stoper olursa güzel olabilir. 3. bir stoper gibi de olabilir yani. 3'te 3 yaparsak hediye üyelik gelir mi demiş İntikam Femobile. Benden 5 üyelik söz olsun. Daha da gelirse arkadaşlarımız. Gözlük Bey'in 3-0 olursa, yani 3 fark olursa Beşiktaş lehine sözü vardı. Umarım 3 fark da olur. Rafa hızı 91 <laughs> demiş bir arkadaşımız. Rafa kanat demiş Erdem. Evet. Fenerbahçe maçı 2-1 bitti. Fenerbahçe kazandı. Hato ve Rensch deli gibi dehşet oyuncu demiş Gözlük Bey. Oraları da işte Rashica ve Rafa Silva ile işlemeye çalışacak Beşiktaş. Onun haricinde belki ikinci yarı Immobile gibi tecrübeli bir oyuncu oynatıp rakip yorulmuşken net pozisyonlar yaratıp farkı açabilir demiş İzmitli Isaac. Evet, o anlamda da mantıksız değil. Ya ilk yarıyı Beşiktaş 0-0 götürürse, yani dengede götürmeyi başarırsa, istediği oyunu oynarsa ikinci yarıda o darbeyi vurabilir. Diğer taraf da o darbeyi vurabilir. Diğer tarafta çünkü Weghorst var. Yani burada Brian Brobbey gibi daha hızlı bir oyuncuyla oynuyor onlar da ama yedekte bir sakatlık durumu yoksa evet, Weghorst var ki Weghorst'un ne kadar sıkıntılar yaşattığını milli takımda da gördük. Oyuna girdiği gibi savunmaları bozabilen bir oyuncu ki bugün Weghorst'un oynaması da ihtimaller dahilindeydi. Biraz o sayede de böyle bir tercih yapılmış olabilir. Bence Weghorst'u da Paulista Udoka ikilisinin iyi tutması gerekecek ikinci yarıda. Film delisi akıllı futbolcu olarak aramıza katılmış. Teşekkür ediyorum. Siz de üye olmak isterseniz açıklamada linkimiz var. Bu arada Ajax tribünleri gerçekten muazzam. Ya şu Ajax'ın bir maçına gidip izlemek lazım. İnanılmaz bir tribünleri var. Brobbey çok tehlikeli. Önceden uyarmış olayım. Adam arkasını yasladığında topu almak imkansız ve geçiş hücumlarına çok işe yarıyor. İnanılmaz fizikli bir oyuncu ve her hava topunu alıyor demiş Cacıklı Cacık Cristiano. Maçta dikkat edeceğiz. Gözlük Bey 60. dakika Weghorst skora göre girer demiş. Katılıyorum. Mustafa tercihi ilk 20-25 dakika tam sağ pres işareti. Umarım başarılı oluruz. Bugün Union Saint-Gilloise Fener'e bunu denedi ama başaramadı. Gol bulsalar iş çok farklı olurdu demiş Doğuş Ankara. %100 katılıyorum. Aslında başarılı olamadı demem ben. Gayet başarılı oldu Union Saint-Gilloise o anlamda ama gol bulma konusunda başarılı olamadı. Evet, ona katılıyorum.
O konuda dediğin gibi daha fazlasını yapabilirdi. Son 5 dakika kaldı arkadaşlar. Şu anda Nightbot'un attığı SofaScore'u hemen ücretsiz indir linkine tıklayarak siz de SofaScore'u indirip maçı anlık olarak takip edebilirsiniz. Oyuncuların reytingleri vesaire ne durumda bakabilirsiniz. Yaş ortalamalarına baktığımızda da aslında bir şeyler anlatıyor bu. Bugün bir Immobile olsa Beşiktaş'ın yaş ortalaması 29 olacaktı. 28.6'ya anca inmiş. Karşı taraf 25. Biraz bunları da düşünmek gerekiyor. Yaş ortalamasını birazcık aşağı çekmek gerekiyor ki o tempolu mücadeleyi oynayabilelim. Ve o açıdan Beşiktaş'ın hocanın yaptığı tercihte Onana ve Hekimoğlu tercihleri birazcık da yaş ortalamasını düşüren tercihler diye düşünüyorum. Atay <laughs> abi çarpı 2'de konuşuyorsun eyvallah demiş. Bu sayede şey yapmanıza gerek yok. Evet, Mustafa 17 yaşında, o düşürüyor. Gerçekten oyunculara bakınca Svensson 30 yaşında sanıyorum. Paulista 32 falan herhalde. Uduokhai 28-26 öyle bir şeydi. Masuaku 30 olması lazım. Musrati 30 olmalı. Rafa 30-31, Rashica 28-29 falan. Gedson 26-27 öyle bir şey. Mert zaten 35 olması lazım. Gerçekten burada Immobile <laughs> diyorum. Mustafa inanılmaz düşürüyor. Çarpı 2 konuşuyorum çünkü çok az süremiz vardı. O yüzden heyecanlı her şeyi anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Musrati 25 değil miydi? Sanmıyorum be. Musrati yaş. Hiç sanmıyorum. Niye buradan baktım? 28 96'lıymış. 2 yaş büyük benden. Musrati 28. Hocanın konuşma hızı ve heyecanından Beşiktaş'ta olduğunu anlıyoruz demiş Barış. Ben diğer takımlarda da heyecanlı konuşuyorum. İstersen dikkatli izleyebilirsin. Immobile iyi bir tercih olur muydu demiş daha. Aslında konuştuk Mustafa. Doğru bir tercih. Sadece tecrübe eksiği var. O yüzden emin değilim. Abi Karabağ Tottenham ne olur? Yani bir şey beklemeyin derim Nihat. Açıkçası fark olmayacak bir skor iyi olur. Diğer maçları Karabağ'ın çok daha kazanılabilir maçlar. O yüzden oraya odaklanmak lazım. Derken Gözlük Bey 10 üyelik hediye etti. Teşekkür ediyorum Gözlük Bey. Buradan Beşiktaş'ta arkadaşlarımıza da başarılar dileyelim. Son bir notumu aktaracağım. Hala aramızda Fenerbahçeli arkadaşlar varsa onların dikkatini çekebilir diye. Açıklama kısmında Bitlo'ya dair bir üyelik var. O linke girerek Bitlo'ya kaydolduğunuz zaman hem o 1000 lira size bonus veriyor. O 1000 lirayla kazandığınız bir hafta içinde kazandığınız sizin oluyor. Kaybederseniz zararı Bitlo karşılıyor. Hem de arkadaşınızı davet ettiğiniz zaman 4 Fenerbahçe token kazanıyorsunuz. Dolayısıyla Fenerbahçe'ye de bir katkıda bulunmuş oluyorsunuz diye bunu da belirteyim. Fenerbahçe token de herhalde artabilir bu aralar. Fenerbahçe'nin galibiyetinden sonra yatırım tavsiyesi değildir diyeyim. Başarılar diliyorum Beşiktaş'a. Umarım 3'te 3 ile kapatacağız. Gece de ülke puanını konuşacağız. Caner'le birlikte maçtan sonra birlikteyiz. Gözlük Bey'in de <laughs> sözünü unutmayın. Devre arasında da birlikteyiz bu arada. Bu yayın bitince direkt devre arasına aktarılacaksınız. Bu arada şunu da ekleyeyim. Bu kadar heyecanlı olmamın sebebi sizin harika desteğiniz. 500 kişi şu anda olması bu saatte. Ne kadar fazla kişi olunca benim de modum o kadar yukarıda oluyor. Ne yazık ki Fenerbahçe maçı öncesinde birazcık daha az kişiydik. O yüzden daha düşüktüm. Ama galibiyet ve üzerine şimdi Beşiktaş maçıyla birlikte daha güzel yayınlarımız olur diye düşünüyorum. Üçünü bitirdik. 3 yayınımız daha var arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Devre arasında görüşmek üzere.
Skor tahmini demişsiniz. 2-2 demişti bizim şey. Yapay zeka herhalde 2-2'den devam ediyorum ben de. Beraberlik kötü olmaz Ajax deplasmanı sonuçta. Bu deplasman bu tribüne karşı çok zor bir deplasman. Diğer takımlar zorlanacaktır. Onu düşünerek ben beraberliğe iyi diyorum. Yapıştıralım geçelim.